Arkadaşlar bugün gezegen öğretme oyunu oynuyoruz. Aa, ben bu oyuna bu kadar saatte girmedim. Acaba. Girmemişim. Ama bayağı birikmiş. Atom. Molekül. Yıldız toz. Sal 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 lan. Galaksiler arası inek ne alaka? Çok saçma ya. Asteroid. Ay. Oo. Bunlar çok şey ya, çok pahalı. Ver, verdim. Şu gezegenlere de verelim. Galaksiler arası inek'i de. El, max. Dur bir dakika. Yükselticiyi açarım. Bir günde bu kadar, bir hafta, bir ayda bu kadar. Hmm, bayağıymış. Tıkla tıkla tıklayalım. Tıkla abi tıkla. Tıkla tıkla tıkla. Tıkla. Bunu kazanıyoruz. Şimdi yükseltelim. Şimdi dur, yüzde kaçını oluşturmuşuz? Yarımını. Daha bayağı şey var. İkiye katlama, ikiye katlamaya katla katla. Katladık ikiye tıklamamızı. Milyonlar veriyor. Oo, oo, çok iyi. Yanlışlıkla buraya tıkladım. Şimdi aşağıya inelim. Bunu çok merak ettim. Gezegeni açacağım. Şu gezegen ne acaba? Onu açınca bakalım altta neler çıkacak, onu merak ediyorum. Neden bu gitmiyor? Heh, gitti. Tıklayalım. Tıkla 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 tıkla. Hep tıkla. Hep tıkla. Tıkla. Şu gitsin, öyle tıklayalım. Piyu. Ha tamam, tıklayabiliriz.
Tıklayalım, tıklayalım. Tıklayalım, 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 tıklayalım. Tıklayalım, tıklayalım, tıklayalım. Tıklıyorum, tıklıyorum. Hep tıkla, hep tıkla. Trilyon. Dur bakalım. iki trilyondur bunu açınca. Öte gezegen diye bir şey açıldı. Yani başka gezegenler.